Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Castle oynayacağız. Castle oynayacağız, yani Castle. Ben bu oyunu babamın telefonundan da biliyorum. Hoş geldin. Tamam, ben bunu biliyorum. Bu baloncuk var burada. Baloncuklara basıp patlatıyor. Oyun bir tek bundan değil. Bu sadece oyunun girişi. Okey dedim. Hop. Basıp basıp şey yapabilirim diyor. Deneyeceğim. Tamam. Ben bunun tümünü biliyorum arkadaşlar. Bu bana şey yapıyor ama döndürebiliyorum. İstesem en başa yine gidebilirim. Ama şimdi yorum yazmak için iznim olmadığından dolayı <laughs> bir dakika. Şunu remix yapacağım arkadaşlar. Remix demek şey, herhangi birinin istediğiniz haritasını veya yaptığı oyunu kendiniz alabiliyorsunuz. Bu oyunun özelliği. Ama korkmayın arkadaşlar, bunu ayarlardan değiştirebiliyorsunuz. Oyunun ayarları var. Dokunma. Diken o kasıyor. Dikenlere dokunma. Oyna. Püf. Dikenlere dokunma. Şimdi daha öğretici gibi bir şeydeyiz. Ama Squid Game yapmış biri. Bu arada nasıl hesap kuracağınızı da öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi buradan Sign Up'a basıyoruz. Burada doğum tarihinizi giriyorsunuz. Ben burayı sansürlemeyeceğim. Çünkü burada rastgele herhangi bir şey girin arkadaşlar. <clears throat> Ama olduğunuz yaşınızı girmeyin.
Veya girin. Yorum yazma izni vermiyor çünkü olduğunuz yaşı girince. 29 yaşında değilim tabii, o fazla sıkıntı. 29 değilim. 8 yaşında değilim. 21, 13 ke aslında evet ya. 21 yaş diye attım. Oyuncu adı. Ay oyuncu diyorum. İsim. Zefe 3. Diğer annemin telefonundaki ismi Zefe. E-mail adresim, burayı sansürleyeceğim. İlk önce şifreyi yapmayacağım. Evet arkadaşlar, yaptım. Ama e-mail adresimi falan bilerek size göstermedim. İsmim, ona buradan da bakabiliyoruz. Zefe 3. 0 kişi beni takip ediyor. Şu anlık ama. Diğer hesaplarımın adı Zefe 2 ve Zefe, Zefe 2 ve Zefe. Onları takip ederseniz beni mutlu edersiniz. Oha. Adamlar Poppy Playtime'ı yapmış lan. Vay be. Ah. Ana, sarı el. Bu ne? Elleri değiştirebiliyorum. Sarı ev, daş eli, mor ateş, omni. Ay ben daş elini istiyorum. Daş. Daş eli fan yapımı arkadaşlar. Şöyle bir özelliği var. Böyle kırmızı el işaretleri var, görüyorsunuz. Ona bu eli atınca tabi eğer atabilirsem. Benim nişancılığım pek iyi değil çünkü. Yönlü şöyle atıyorsunuz ve ona doğru çekiyor sizi. De tabi becerebilirsem tabi. Oldu. Bakın. Böyle işe yarıyor ve istediğim zaman geride dönebilirim böyle. Evet, sonraki Squid Game senaryo. Saat 12'ymiş. Geç. Ben bunu bu aralar çok görüyorum ama. Öldüm. Geç. Oha. Au. Oyun çöktü.
Şimdi ben direkt buradan yeni bir oyun yaratacağım. Sıfırdan mı yaratsam ya acaba? Ben bu arada yaşı olduğundan büyük girmenin nedeni arkadaşlar. Yaşı olduğundan büyük girince daha çok yetkiye sahip oluyorsunuz. Yani normalden daha çok istediğiniz gibi her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Arkada Tom ve Jerry oynuyor. Şimdi mesela ben element oyunu yapacağım. Mesela ben diyorum ki abi gaz, gaz artı hava. Şu arkadaşlar tabii bütün hepsini göstereceğim. Şu gördüğünüz iki tuş çöp kutusu silme, onu biliyorsunuz. Ama tümünü silme değil, bir parça silme. Şu iki tane kare şeklindeki kopyalama. Bu şu daireyi üstüne getirdiğim iki tuşun birleşimi. Şu an daireyi üstüne getirdiğim arkadaşlar hareket ettirme. Şu boyutunu ayarlama. Bu da istediğiniz gibi onun rengini falan değiştirmenize yarıyor. Tabi bunları daha sonra göstereceğim size, o yüzden şimdiden pek dert etmeyin. Şimdi ben oyunu editleyip geri geliyorum. Görüşürüz. 2 dakika sonra. Mesela arkadaşlar bir bilgi daha. Şu üstte herhangi bir eşyaya basıyorsunuz. Orada yanda görünmeyen şeyler, yanda görünmeyen tarafları çıkıyor. Onu seçip öyle oradan alıp koyabiliyorsunuz. Bunu da söylemek istedim. Görüşürüz. Bir takım ayarlamalar yaptım arkadaşlar. Şimdi şu üstte 3 tane tuş, 4 tane tuş var. Şu ayarlar, şu ile şu yaptığınız şeyi ileri alma, yani geri, bu geri alma. Bu da geri aldığınız şeyi geri alma. Geri almayı geri alma, ileri alma yani geri aldığınızı. Bu da oyuna geçme.
Bu save alma, yani şey kaydetme. Bu da çıkış. Ve save almadan çıkamıyorsunuz. Veya isterseniz çıkabiliyorsunuz. Şimdi oyunu test edelim. Evet. Oyuna cam ekledim. Oldu. Oldu. Şimdi biraz daha ayarlama yapacağım oyuna arkadaşlar. Ve hadi görüşürüz. Başladı bizim mesai. Evet arkadaşlar, birkaç tane daha şey değiştirdim. Şimdi toprakla suyu birleştirince çamur oluyor. Şunları bir yapalım önce. Ve toprakla ateşi birleştirince lav oluyor. Ve arkadaşlar ben şimdi bunu yayınlayacağım. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Herkes oynayabilir. Tamam. Merge kit yazarsanız çıkar arkadaşlar. Arama çubuğu da var. <coughs> Evet arkadaşlar. İkinci son. Beşinci son. Şu an 4 tane son yaptık. Bir tane daha son olması lazım. Beklemek mi abi? Bekleyeceğim. Evet oldu. Geç. Yine son oyunu. Bastım. Evet, ilk önce kötü sonu yaptık. Olmazsa olmaz. Bonk ending. Bonk ending 2. Yani kafaya vurulma sonu 2. I'm deepin. Bana ne sonu?
İyi son. Tuşa şimdi bassam. Sonlar. Bir sürü son var. Bu ne? İntikam sonu. Tamam şimdi seni şuradan çıkaracağız. İyi son. Apartman sonu. Bir sürü son var abi. Son ne? Yaptık, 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 yaptık. Gizli son. 2K, 2K sonu. Gizli son bitmiş abi. Bakalım yorumlardan hemen kopya çekelim. Aa, gizli sonu nasıl yapıyoruz? Aha.
Bu işin altında sen varsın öyle değil mi? Ha? Bu ne cüret?
Tamam. Deneyelim.
Oo deyince insanların yerli robot yaptım. İstersen dava aç. Oo, dava açmak istemiyorum Plankton. Şu şeytani robotundan kurtulmak istiyorum. Kurtulmanın tek yolu acil çıkış küçük dilini çekmek. Ki o da yukarıda.
Bu ne? Bir mektup gelmiş. Aha. 40 saniye boyunca biri benim şeyimi oynumu oynamış.
Because you
Deren dere geç. Dere geç.
İsim almak için remix partisi. Remix yapalım o zaman. Arkadaşlar, bunu remixleyip bana gönderin. Ben buna sizin isminizi eklerim. Şuna basalım. Remix diyelim. Remix. Hemen.
Hayır, dur. Öyle demek istemedim. Çok şirin.
Şu arkadakine basamıyor muyuz? A. Hem. Arkadaki olmuyor. O zaman ekleyelim abi. Bir text ekleyelim.
Çıkmaz sokak mı? Eldiven temasına hiç yakışmadı.
Artıya basalım. Tabii telefon çöktü.
Buldum. Müziğin yatıştırıcı gücünü kullanalım diyorum.
Telefon çöktü, biraz beklemek gerekiyor. Heh. Text. Text ekledim.
Benim için sürpriz parti mi? Bayılırım. Niye o zaman ben gelince herkes tezahürat yaptı?
Çünkü seninle artık çıkış birine ulaşabileceğiz. Tamam, tekrar deneyelim arkadaşlar. Hadi bakalım.
Şimdi rengini ayarlayalım. Renk siyah.
Şimdi mutlaka bir kural vardır. Hemen movement muhtemelen yer çekimi diyecek. Evet, solid gravity drag.
Dünyasına ücretsiz soktum.
Steve border. Ha, tamam. Anladım biraz.
Zavallı Şirinci. Şu herkesi yeme olayı senin için iyi olmadı değil mi? Hı? Güçlerini iyi bir amaç için nasıl kullanacağını biliyorum. Benimle en son eldiven mastik sürüşünüzü yapın. Mastik eldiven ve dışını deneyimleyin.
Arka plan. Şunu siyah yapalım. Siyah olmaz.
Çok kısa boylusun da ne demek?
Şunu beyaz yapalım.
Dostum, kural kuraldır. Seni ufaklık için bile.
Bunu siyah yapalım. Siyah yapamadım. Ama neyse. Gölge gölge olsun mu? Gölge olsun hadi. 3 boyut.
Yeni takım sonunda gelmiş.
Movement. Dynamic.
Ama ben Ekosep sipariş etmiştim. Bunu geri götürmeniz gerek.
Solid.
Postacı.
Gravity ve
İyi misin dostum?
en alta inelim. Telefon biraz kasıyor. Ve arkadaşlar sesim niye böyle diye sorarsanız biraz hasta oldum da. Geçmiş olsunlarınızı beklerim. Bir de yoga hareketi yaparken ayağım sakat oldu. Topallayarak yürüyorum. Üf üf benimkine. <laughs> Şaka şaka. Ayarlayalım şunu.
Nereymiş? Evet. Bunu okuyamıyorum ama.
Merhaba Patrick. Bu ses kafandan geldi sandım.
Sünger Bob, kareli pantolonlu Süngerli Bob nerede yaşıyor biliyor musun? Nerede biliyor musun? Söyle bana.
Tamam.
Duymadım.
Ha, tamam. Göndericiye iade.
Hey, bu yeni şeyler de ne?
Artık ben postacıyım.
Vay be! Hep postacı olmak istemişimdir. Her gün Noel Baba olmak gibi. Pazar günleri hariç tabii.
Üzgünüm Sünger Bob ama postacı benim burada.
Aa, peki.
Ama posta arkadaşım olabilirsin. Hadi posta.
Bu border tamam. Tamam, şunu değiştirelim yine.
Kapıyı sen çalabilirsin.
Bu niye bu kadar büyük abi?
Isınayım. Yukarı aşağı, yukarı aşağı, sağa çevir, sola çevir. Tırnağı ojesi.
Posta.
Postacılık işini senin gibi bir morona mı verdiler?
O moronlara ne işler yaptırdıklarını bilsen şaşarsın.
Evet. Hı.
Gelmiş, gelmiş.
Şuradan ayarlayacağız galiba.
Şu an gülüyor. Sonunda geldi işte turbo klarnetim.
Buradan ayarlamayacağız.
Oh, güzel, sıradaki durağımız.
Jüri görevi için bir çağrı. Şanslı.
Özel teslimat.
Harikaydın Bay Postacı.
<clears throat>
Posta girişi arızalı olmalı. Ha, şimdi olmuş.
Boş verin, şimdilik save alalım. Anlamadım ben bunu.
En iyisi zili çalayım ben.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay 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 bay. Ya şu oyun nasıl yapılıyordu ASMR Mine?